Arkadaşlar merhaba. Öncelikle e, şunu söylemek isterim ki birçok soru alıyorum ve e, video çekmek istedim. Hani tek tek cevap yazamıyorum açıkçası. E, şöyle bir şey, hani en çok sorulan sorular arasında şu var. Aşı işe yarıyor mu? Aşı vuruldum, hani nasıl hissediyorsun falan diye. Arkadaşlar kesinlikle aşı işe yarıyor. Şöyle ki Ee, tamam ağrılarımız oluyor. Evet, ilk üç gün inanılmaz acı ve ağrı çektim. Ee, zaten ishalle başladı bu bende. Belirtisi sadece ishaldim yani. Başka hiçbir belirtim yoktu. E, daha sonra e, Covid olduğumu öğrendiğim gün, günün gecesi daha doğrusu, inanılmaz bir bel ağrısı ve eklem ağrıları üç gün boyunca şiddetlenerek çektim. Ama hiçbir şekilde nefes darlığı ya da e, öksürük, işte grip, gribal enfeksiyon şeklinde bir belirtim olmadı Allah'a bin şükür. E, sadece eklem ağrılarım ve bel ağrılarım oldu. O da üç gün sürdü. Dördüncü gün daha iyiydim. E, daha sonra ya aşınızı olun bence. Çünkü e, aşı sizi hastaneye, hastanede yatmaktan koruyor. Yoğun bakıma girmekten koruyor. Ve e, bu hastalığın birçok ağır belirtisi sizde olmuyor. Yani ben eklem ağrıları ve bel ağrıları şeklinde atlattım ilk üç günü. Şu an öyle bir ağrım yok, sızım yok. Ee, evet, ara ara tabii ki de <clears throat> ağrılarım oluyor. Ama inanın hafif. Yani normal bir insan hastalanınca ağrısı olur o şekilde. Ee, ikinci soru çok sorulan sorulardan biri. Süreci nasıl geçiriyorsun? Ee, süreci genelde açıkçası yatıyorum çünkü halim yok. Halsizlik oluyor. Ee, oturuyorum. Ee, iştahım var. <clears throat> Birçok e, kişi diyor işte iştahın var mı? Tat alabiliyor musun? Koku alabiliyor musun? Evet, iştahım var şükür. E, tat alabiliyorum, koku alabiliyorum. Onları kaybetmedim bu süreçte. E, tat alma şeyim yerinde yani koku da alabiliyorum. E, daha sonra karantinan gerçekten yirmi gün mü diyenleriniz oluyor. Ee, şöyle ki beni iki gün önce Ankara'dan ar- aradılar yine Sağlık Bakanlığı'ndan. Dediler ki on dört gün hani karantinanız on, on dördüncü gününde hastaneye gidip test yaptırıyorsunuz. Eğer negatif çıkarsa karantinanız bitecek. Yani artık e, Şey, e, normal hayata geçiş yapabilirsiniz dediler. Karantinanız bitecek dediler. Ama e, on dört günün sonunda testiniz tekrar pozitif çıkarsa yirmi günü tamamlayıp yirmi günün sonunda tekrar test yaptırın diye e, bunu bana söylediler. Ankara'dan aradılar. Ben de şimdi on dört günümü bekliyorum. Ayın on ikisinde falan doluyor. on ikisinde gideceğim. Tekrar test yaptıracağım. İnşallah negatif çıkarsa e, direkt bahçeye gideceğim. <laughs> Çünkü köpeğimi çok özledim. Annemi babamı da tabii ki de çok özledim. Arkadaşlarımı, ne bileyim, e, sosyalleşmeyi de çok özledim. O yüzden e, bu on dört günü sabırsızlıkla bekliyorum. Onun dışında dediğim gibi süreci hafif atlatmak ve evde geçirmek istiyorsanız kesinlikle iki doz BioNTech aşısı şart. Sinovac vurulanlar da üç doz tabii gerekiyor. Üçüncü dozunuzu da muhakkak vurun ki evinizde en azından ve bu süreci hafif belirtilerle atlatarak e, tamamlayın. Yani ben şimdi on dört günün sonunda negatif çıkarsam normal hayata geçeceğim ve geçecek, bitecek yani bu hastalık, bu dert benden. Tabii ki de dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, yani ben ki çok dikkat ederdim. Nasıl oldu anlamadım. Nereden geliyor, nasıl oluyor inanın belli değil. Şu an zaten ortalık karışık. Yani en az ben hiç abartmıyorum. Hastanede çünkü gördüm bunu. Gözlerimle gördüm. beş kişiden en az üçü bir kere Covid yani. Düşünün, o kadar çember daraldı. Bu yüzden çok dikkat edin. Maskenizi, mesafenizi muhakkak koruyun. Maskenizi takın. Hijyen önemli. Bir yere dokunduğunuz zaman dezenfekte edin yani ellerinizi. Onun dışında söyleyebileceğim bu kadar. Yani aşı şart. Aşınızı olun. Teşekkürler.